Hepinize merhaba arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz 200 abone olduk. 200 abonede çekiliş var demiştik. Çekilişimizi yapıyoruz. Katılmak için şartları zaten yazdım. Haydi videoya geçelim.
Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir pubg mobile videosuyla birlikteyiz. Şu an canlı yayındayız. Nanaray'da. Lan ben neyi deniyorum? Oğlum silah yok mu lan? Oğlum silah yok mu? Lan sen ne yapıyorsun manyak? Abi şu an alayım. Nerede? Aldım. Ömer tutun, Ömer tutun. Bir çıkın. Lan lan. Çıkamıyorum dışarıya. Öldü. Geliyorum geliyorum geliyorum. Gidek ya gidek. Aa ileride adam var lan. Geliyor buraya doğru. Adam 48 tane yedi. Bayılttım. Oğlum. Lan adam var. Oha. Abi araba geziyor. Önünüzden geçti araba. Oğlum daha iyi yerde adam var lan. Geliyorum bekle. Oğlum mermi bitti ya. Gençler 556 var mı? Buldum biraz. Ömer Ömer dikkatli ol, tek başına basma. Headshot yedi, headshot yedi. Ömer dikkatli ol. Geldim Ömer, geldim, bekle. Üste bir molotof atıyorum. Dimrek girme be üste. Üste bir molotof attım Ömer. Tamam tamam tamam, dur dur dur. Yatmış burada, bitti.
Bir 6 sprey yapayım da size. Görün arkadaşlar. Aa buggy de adam. Oğlum arkadaşlar götürmeyin. Onunla bayılttım. Oğlum parçalıyorsunuz lan, yavaş olun. Kaskına vurmayın şunu. Tamam, kaskını alalım şimdi. Lan kaskına vurmuşsunuz ya. Oğlum M249 varmış lan bunlarda da. Olabilir. Abi kastı yine. Abi kastın ya, ne olur adam yani. Abi adam gördüm, geliyor buraya doğru. Headshot yedi bir tane. Yok yok. Oo. Atlas sal şu arabayı ya, Allah Allah. Allah aha adam arıyorum dediğim anda. Bomba at, dikkatli olun. Lan niye çıkmıyor oğlum bu ya? Oğlum niye çıkmıyor? Saçmalığa bak ya, çıkmıyor. Bombamız yok mu bizim? Yokmuş. Şöyle pushlayak ya. Gelin. Abi şuradan bak şunlara. 4x şuna bak, tamam artık yeter. Şunları da at. Aynen dimdirek adam aramaya gidelim. Aa adam gidiyor. Bunun arkadaşları, bunun arkadaşları. Bayılttım. Daha bir sürü vardır da. Bunun arkadaşları yok yok yok. Gel, bunun arkadaşları bu. %100 de verebilirim. Aa şurada biri mi yatıyor lan? Bayılttım adamı. Kastı araba geliyor üstten. Lan bayıl artık ya. Bayılttım birini, pushluyorum. Oğlum tek bile alırım lan bunları Allah'ın izniyle. Hepsi bitti, hepsi bitti. Relax. Kar 98'ini alırım hocam. Abi M16 falan var.
Güzel kill, güzel. Aa, Atlas'ın oraya basmışlar. Burada bagil var. Bagili. Bagili baygın, arkaya bak, arkaya bak. Arka bayıldı, arka bayıldı. Ömer Atlas tut, Ömer Atlas tut. Hadi arkadaşlarınız yok mu? Sıkıldım. Bir bit lan. Oğlum bir dikey tamak olsun lan, ne olur. Altta da birini bayıldık. Buralarda bir yerlerde var adam ya. Aa, adam gidiyor abi. Aa. Aa dur, dur burada dur. Arka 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 15. Dur. Arkadaşlar da var. Hadi bayıl artık. Bayıldım biri. Bir baygın, bir baygın. Bir açıkta. Açıktakine bayağı vurdum. Yatma yere kardeşim. Kalk yere. Kalk yerden, kalk yerden. Pushluyorum oraya. Hızlı bir şekilde pushluyorum. Helal bayıltana. Helal bayıltana. Pushlayalım yavaştan. Gelin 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 gelin. Helal size be. Helal lan size. Tamam, pushluyorum ben adamlara. Ömer siz de gelin. Lan sen kime sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun sen? AVM sıkıyor bir de. O AVM'ni sen yerim ben aslanım. Sen de bayıl. Öteki nerede? Yatıyor bir yerde öteki. Öteki bir yerde yatıyor. Kalk yattığın yerden. Yes şimdi. Abi Ömer'i tutun bir. Lan yeter. Çek şu avgu Ahmet ya. Ne uğraşıyorsun? Avuk spreyin oturmuş eline. Adamların şansı yok. Aynen abi gideceğiz. Abi şöyle girdim alana. Abi hayatta daha çok güzel sayı var ya. 16. Çok iyi, çok iyi. Oyun alanına gitti, 17 kilim geldi. Abi nereye yattıysa artık. Uzak sıkıyor. Evi bayılttım, sakin. Önümüze odaklan. Abi gelin şu önümüzde 4 kişi bassak oğlum. Yer aldım. Yok, bu yerde yatan alamadım bir türlü. Onu göremiyorum, atıyorum lan yere moto filan. Alan da kapanıyor.
Gördüm seni. İşte sen busun lan Joker. Neyin Joker'sin sen? Joker koymuş bir de, AG Joker. Yatarak Joker mi? Bak beni sinirlendiriyor yine ya. Drop'ta adam var. Oo, o adam çok iyi, çok çok iyi oynuyor adam. Evet. Evet, adam çok iyi oynuyor şu anda. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ömer bomba var mı? Versene. Lan sen hayırdır? Sen hayırdır? Bas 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 bas. Ömer bombayı niye vermedin lan? Bas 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 abi, basıyorum. Ömer bombayı fırlat. Abi uzaktan sıkıyor. Vurdu. Yere attı yine herhalde. Gördüm sen aslanım. O iki kişi. Oğlum adamlar benden o kadar çok yedi ki. Kar 98 sıkıyor. Gördüm sen lan. Yok yok. Geriden sıkıyor. Bir tane AVM'ydi. Geriden sıkıyor. Bir de karşımızda iki kişi var. Onlar büyük ihtimal otların oraya yattı derken gördüm birini. Şunu yer misin? Yemedin. Ha, açıkta koşuyor. Hayırdır oğlum, hayırdır hayırdır. Elinde avuk var. Arkadaş arkadan koşuyor. Ötekine de bayağı vurdum, onu da bayılttım. Haydi çık çık, daha zevk, çok zevk alırım bak. Neredesin? Hadi çık. Burada. Burada. Aa, yes şimdi. Çok güzel bir windi bebeğim. Evet. Çok güzeldi. Ömer nasıl şey lan? MVP nasıl Ömer? Benim 21 kilim var. Oğlum ben abi MVP asıl benim. 2008 toplamda arkadaşlar 33 kilimiz var toplamda arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Asıl kral burada. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.